Bir şeyler deseydim anlardım. Sarılır boynuna ağlardım. Bir çay içimlik bahanesi, önümde diz çöker, kapanırdım, yakarırdım, ağlardım. Bir şeyler deseydim anlardım. Sarılır boynuna ağlardım. Bir çay içimlik bahanesi, önümde diz çöker, kapanırdım, yalvarırdım, ağlardım. Geçmez senden geriye kalan hayatımı sor içimde. Soluksuz bıraktın vurgun yemiş biçimde. Yanar alev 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 hasretin içimde. Geçmez senden geriye kalan hayatımı sor içimde. Soluksuz bıraktın vurgun yemiş biçimde. Yanar alev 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 hasretin içimde.